bazı hepsinize bak. Aslında ben donlarınızı da çıkarttıracaktım biliyor musunuz? Hayvana muamele yaparken şebeklere don giydirilir ya. Onun için size donlarınızı bıraktım. Devletin malı olarak bıraktım üzerinizde. Yoksa onları da çıkarttıracak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pantolonunu giyme şansınız yok. Yalnız üstünüzü. Üstü. Ve müdürlerimizden talep ettim. Dedim ki bunlar bu olmayacak. Ne oldu şimdi? Çocuk çocuğunuza ne bıraktınız? He? Ya siz size ben, ulan Yunan'dan ne farkınız var, PKK'dan ne farkınız var, teröristlerine işte, ne farkınız var, söyler misiniz bana? Doğu'da yapılan olayları, o günün bokları sizin gibi terlemekte değil. Devletin malumuyla kalkıyorsun, silah söylüyorsun. Akşam size yollamadım mı ben? Yapmayın demedim mi? Mücadelede geri gelmedim. Benim on iki tane arkadaşımın yanımdaki arkadaşım Umut'um, şerefsiz heriflerim, on iki tane hastanedeler. Eğer beni bir tanesi çekmemiş olsaydı bugün benim cenazemi bekletecekler. Bu şerifler. Esrar olsun sizin kıyafetiniz. Adam değilsiniz adam. Eğer adam olsaydınız karılarınıza, çocuklarınıza, gelecek derslerinize güzel bir de orta, orta meydana getirirdiniz. Size bir tavsiyem var. Aslında sizi var ya idam etmek lazım. Asmak lazım. Ama bizi asmadan, devlet asmadan kendinizi gidin intihar edin. Alamsanız bunu yaparsınız. Ama siz öyle bir kafa yok ki. Sıkar olsun size. Şerefsiz herifler. Hiçbir yapacak yok değil mi?